L G S'de birinci olan beş yüz altmış iki öğrenciden biri de Hacı Hasan Ocak. Tokat Erbaa'da apartman görevlisi bir babanın çocuğu olan Ocak'a destek belediyeden geldi. Erbaa Belediyesi Ocak'ın eğitim masraflarının karşılanacağı sözünü verdi.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Kitap okuyarak, verimli soru çözerek, süre tutarak, deneme yaparak çalıştım bir yıl boyunca. Yani disiplinli çalışmaktan geçiyor.
Bol bol kitap okudu, sık sık deneme testi çözdü. İstikrarlı çalışması onu L G S birincisi yaptı.
Disiplinli, verimli, güzel bir şekilde çözerek, yanlışları da öğrenerek, yanlışları üstüne gitmek gerek. Öyle yaparak çalıştım. Yıl sonunda emeğim karşılığını aldım.
Hacı Hasan Ocak, hazırlandığı L G S'de tüm soruları doğru cevaplayan beş yüz altmış iki öğrenciden biri oldu. Tokat'ın Erbaa ilçesinde apartman görevlisi olarak çalışan Fahri ve Hilal Ocak çiftinin oğlu Hacı Hasan Ocak'a destek Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl'den geldi. Karagöl, Hasan'ın lise masraflarını karşılayacakları sözünü verdi.
Erbaa adına e, böyle bir niyetim var, isteğim var, teklifim var. Biz lisedeki senin eğitim masraflarını biz karşılayalım. Sen de ne yapacaksın? Artık hiçbir şey kafana takmadan aileni, Erbaa'yı daha ne kadar gururlandırabilirim, daha iyisini neler yapabilirim, onları düşünerek.